Kışın drone uçururken dikkat etmeniz gereken üç madde. Birincisi, pilinizi soğuk havaya maruz bırakmamak. Lityum bazlı piller soğuk havada hızla voltaj düşüşü yaşayabilir. Bu da uçuş sürenizi kısaltır ya da ani bir şekilde pilinizin bir anda bitmesine sebep olabilir. O yüzden mutlaka kullanmadan önce pillerinizi ısıtmaya gayret edin. Eğer ki alabiliyorsanız lipo pillere özel ısıtıcı çantalar var. Temin edemiyorsanız da kullanmadan önce mutlaka ılık bir ortamda ısıtmaya çalışın. Isıttıktan hemen sonra drone'unuza takıp uçabilirsiniz. Önemli olan burada soğuk havaya maruz bırakmamak. İkinci olarak ani gaz vermelerden kaçının. Ani gaz vermek pilin yüksek akım çekmesine neden olur. Aynı zamanda bu da ani bir yük boşalmasına ve voltaj düşmesine sebep olabilir. Bu yüzden soğuk havalarda sert kullanımdan kaçınmak gerekebilir. Üçüncüsü, drone'unuzu nemden ve sudan koruyun. Özellikle sıcaklık düştükçe havadaki nem oranı artabilir. Bu da uçuş sırasında drone'unuzun elektronik aksamına bir zarar verebilir. Uçuş sonrası drone'unuzu mutlaka kontrol edin. Eğer ki nem varsa drone'unuzun kartlarını nazik bir şekilde temizlemeye önem gösterin. Bunun gibi F P V drone ipuçları için beni takip etmeyi unutma.